Aleyküm kızlar.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Senin adın ne?
Revza Kaplan.
Sen?
İvidar Kaplan.
Hivider, sen ne yapıyorsun şimdi? Senin görevin ne şu an?
Öğretmek.
Ne öğretmek?
Elbet.
Yani Kur'an'a mı geçireceksin Ravza'yı? Kim bu görevi verdi sana?
Ali Rıza Hoca.
Ali Rıza Hoca kim? <laughs> Tamam, yani kendin Kur'an'a geçtin. Bak, Kur'an'ını buraya koymuş. Başka bir arkadaşını Kur'an'a geçirecek. 7 yaşında başkasına Kur'an öğretiyor. Ya sen ne hayırlı bir kızsın. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Ümmetimin en hayırlı kimseleri Kur'an-ı Kerim öğrenen ve öğretendir. Geçirebilecek misin inşallah? Hadi bakalım, göreceğiz. Yani eğer Kur'an-ı Kerim'e geçerse ona bir Kur'an-ı Kerim'e geçiş belgesi. Bak şurada belgeler hep takılı. Bak Kur'an-ı Kerim'e geçenler. Hadi bakalım. Bana da dua et. Buradaki talebelere de dua et. Seni izleyenlere, herkese dua et. Edeceksin mi? Allah razı olsun. Ravza, sen de bize dua et. Hadi bakalım. Allah zihin açıklığı versin.